Sizlerle birlikte Kral Şakir yapacağız. Bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Kral Şakir 10 numara macera kitabı 10. kitap veya 6. kitap olması gerekiyor ilk gün. İşte bunu yapabilmek için böyle bekleteceksiniz. Yani tıkladığım yerden tıklayacaksınız. Bekleyelim biraz. Kral Şakir ve Necati. Şimdi başlat dedim. İzleyeceğiz. Şimdi ver.
Hoppa! İşte karşınızda Kral Şakir.
Hop ve tabii ki de Kral Necati.
Necati abi, 2 dakika müsaade eder misin? Bir şey açıklamam lazım.
Ne açıklayacaksın? Hı, yoksa yeni bir çocuk menüsü mü çıkmış? Hı, hani nerede? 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 Nerede?
Hayır hayır. Yeni kitabımızdaki AR uygulamasını anlatacağım.
He, iyi de burada ar yazıyor. Neden AR diye okuyorsun? Baksana, bu basbayağı armutun arı. <laughs> Armutun arını filler yermiş, biliyor musun? Hapur bak yedim. <laughs> Pek lezzetli değil ama.
Arkadaşlar bakın, bu kitapta yine birbirinden eğlenceli AR animasyonları bulacaksınız. Ya.
Ya yani biz aralarda bu şekilde ortaya çıkıp size şarkı söyleyeceğiz.
Hayır, şarkı değil.
Aman da ne güzel bir kitap bu. İçinde animasyonlar var. Eyarlı meyarlı bir sürü video. Oh yandan çikitas ye. Hey.
Heh, pes ediyorum ve gidiyorum. İçeride görüşürüz. Hop.
Dur dur dur, beni de bekle, ben de geliyorum. Hop. Oy, oy, ay neden olmadı? Ay ay ay, ben burada kaldım. İmdat imdat.
<laughs> Gel Necati abi gel. Heyo. Hoppa. İşte karşınızda Kral Şakir.
Hop ve tabii ki de Kral Necati.
Bitti
Necati abi, 2 dakika müsaade eder misin? Bir şey açıklamam
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.